Merhaba arkadaşlar.
Hay şimdi Fortnite oynuyoruz.
Fall Guys. Evet, Babasıyla Oğlu kanalında yeni bir video ve bugün Fall Guys oynuyoruz.
Evet. Evet.
Birinci olacağız mı?
Evet. Yeni bir bilgisayarımız geldi.
Evet, artık iki bilgisayarda video çekebiliriz belki.
Çocuklar.
Hadi üstünü çek. Bu sefer ben seçeyim mi?
Akıl duyarsanız yeni bilgisayarımızda oyun oynayacağız.
Evet. Robot alalım mı?
İstediğini al. İstediğini.
Tamam. Hayır. <laughs> Çok çirkin oldu. Bugün birinci olacağız. Bugün birinci olacağız.
Neden öyle?
Çirkin olduk değil mi? Yarısı robot, yarısı normal. Yarısı böyle robot, yarısı da sana benziyor.
Öylesi de yapın.
Evet. Bugün birinci olacağız. Bugün birinci olacağız. Hadi usludur da. Evet.
Bugün bir de oradan, bugün bir de oradan. Üçüsünü kıydı biz. Biz üçünü kıyayım.
Aha. <laughs> Üç soru. Nereden? Düttürü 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 düttürü. Hangi tarafa gidelim? Sol sağ sol sağ.
Su, sağ.
Hangisi açılır? Bu açılır mı? Turuncu açılmaz. O mutlu açılır. Wow. Nasıl eğleneceğiz ha? La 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 la.
Biz onların arkasından gideyim.
Hmm. Onlar doğru olursa da arkandan gidelim değil mi? La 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 la. Normal koşalım. Geçtik ilk turu. İlk turu geçtik. Çok kolaydı. Zorlanmadık değil mi babacığım?
Evet, o yanında orada.
Çok zorlanmadık. Kolay oldu.
Ama böyle de geliyor ters ters.
Hangi oyun gelecek? Hadi artık be. Ne bu? Anam yine. Gergedan. Gergedanla kaçmaca.
Ben gergedandan sıkma sen. Gergedan.
Hep düşüyor. Stomping Ground.
Evet. Gelme gergedan gelme. Beni beni sakın itme.
<laughs>
İtme beni sakın gelme. Beni de çok kızgın bir gergedan. Bize sakın dokunma. Hop ya.
Rasmus yavaş yavaş gidelim.
<laughs> Abone it, abone it. Abone it, abone it. Tuttum adam gidemedi mi? Au! Sal beni, sal beni, sal beni, sal beni, bana vurma. Vurma. <laughs> Geliyor. Ne? Sakın, sakın bırak, bırak. Dön böyle. Ben bırak lan beni. Ay tak kafayı bana. Geçtik bu bölümü de. Çak. Şimdi oynayacağız. Tamam, on beş kişi kalmış Deniz. Bu ne?
Onlar başlık yok olmazdı. Yok olacak gelmiş. Karşısında bir tane daha varmış. Ve toprağı yıkacakmış.
Ha, burayı mı yeri mi yapacaklarmış? Anladım. Tamam.
Oraya düşme, tamam mı?
Tamam.
Yokmuş.
Ne yapıyorsun şimdi? Allah kırılıyor.
Onlar düşüyor bak, düşüyor bak.
Hmm. Evet.
Onun üstüne basa basa kıyıyor. Kıskıyor, basıyor, basıyor, kıyıyor, kıyıyor.
Dönenler oldu. Bu yolda dönenler oldu. Hangisi? Allah. <laughs> Çok korktum, çok korktum, çok korktum. Toplarsın. <laughs> Düştüm. Hep senin yüzünden. Sen düşürdün değil mi beni?
Evet, evet.
Bir el daha oynayalım, sonra Minecraft'a geçelim.
Ama biraz da oynayacağız. Makyaj olsun.
Minecraft çok oynayacağız, evet. Şimdi bir, bir tane de farklı bir mod oynayalım mı Deniz bunda?
Evet.
Ne bu? Bunu becerememiştik. Knockout oynayalım. Knockout.
Aa, koltuk kızdı.
Aa, sen yalancıklar kolunu sıkıştırdın oraya. Aa, kol gelmiyor. Deniz kolun kaldı burada. Sen artık burada yaşamak zorundasın. Sen artık burada yaşamak zorundasın. Aa, kolum sıkıştı.
Artık buradan tamam gerekiyor.
<laughs> Zorunda mıyım?
İkimiz golf oynayacağız kızı.
Ay kol. Oyun oynayacağım ben. Dur, aha yeni bölüm.
Hey!
Yeni bölüm.
Bu bölgeden eğimi.
Yakışıklı. Evet. Nasıl yapacağız? Navigate the obstacles and race to the finish line. Tabii ya, ben de ya. Hep birinci oluyoruz değil mi biz zaten?
Bak orası eğimi.
Evet, oraya nasıl gideceğiz? Biz oraya gidelim ama elli kere düşeriz. <laughs>
Bak sünger. Bak sünger var.
Ama alttakiler nasıl geldi? Nasıl oluyor? Öyle lö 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 lö. Ha geçtim, aradan geçtim. <laughs> Sakın bana vurmayın. Sakın.
<laughs> Düşmüyoruz yanımız robot.
Düşüyor. Hello. Hello. Bakın. Aa, nerede birinci olduk yani. İkinci olduk galiba. Kolaydı. Emre. Seninle parmak bilek güreşi yapalım. Bit izlerken. üç, iki, bir, başla. Çek elle. Sen hile yapıyorsun ama. Hile yaptım. Bir daha hilesiz tek elle. Kafa da yok.
Ay o zaman götüremiyorum.
Ben de alamıyorum. Ben de ikinci elden üç mü alıyorum?
İkimiz ikinci eliyle yapayım.
İkimiz iki elle mi yapalım?
Bir basa.
Sen kafanı da koyuyorsun. <laughs> Tamam tamam yeni bölüm. Bunu hiç oynamadık Deniz.
Çok
Tavuğu alacakmışız da bir şeyler yapacağız. Aa,
tavuğu ayıracağız. Onları oraya götüreceğiz. Ve orada yukarı çıktık. Ve düğme yaptık. Sonra da bir oyunu bitireceğiz.
birinci mi olacağız? Ama biz çok karanlık. Çıkışalım mı şuraya? Ha bak güzel oldu. Sen parlıyorsun oğlum, ay gibisin.
<laughs>
<laughs>
Işık, arkamızdaki ışık bir kötü yapıyor.
Ya güneş olma, kapatacak halim yok. Neyse izle. Ne yapıyorsun? Tavuk nerede? Tavuk yok. Ne yapacağım anlamadım ki ama.
Tavuk orada.
E, tavuğum gitti.
Tavuk mu lazım?
Ha, bunları kıracağız. Evet. Koysan oğlum. altı, iki.
<coughs> Bizde tavuk var, bizde tavuk var.
Anladım.
Aya bakın bizde tavuk.
Evet. Ha, yeni tavuk alayım ben. Tavuğumuz bitti.
Tavuğumuz mu bitti?
Ha. İki tane daha kırmamız lazım değil mi?
Neden?
İki tane daha tahta bir şeyler kırmamız lazım. Bu da olur.
Çünkü
He?
okuyamıyorsun.
Tavuğum bitti yine.
Tavuğun bitti ne?
Ha, tavuklu aldım. Bir tane daha kırmam lazım. Bu da bitti. Ha, şunu kırayım. Şunu kırayım. Geçtik.
Bu patlayana kadar.
Tamam boş ver. Gel gel. Kameraya gözükmüyorsun babacığım. Deniz. Bak son dakikadayız. Sonra Minecraft oynayacağız. Kameraya gözük. Tamam tamam sakin.
<laughs> Bak nasıl yatıyor ya.
Çok güzel oturuyorsun. Aha, yeni bölüme geçiyoruz şimdi.
Diğer kısımda, diğer kısımda.
Tamam, hadi otur yerine de oynayayım rahatça.
İtme beni hakikaten.
O gitmiyor ki. Düşersin ben seni tutmasam ama. Deniz bak düştün, otur yerine babacığım. O zaman Minecraft oynayalım seninle. Oturur musun yerine? Hadi gel yeni bölümü konuşalım. Bak bölüme bak, sen bunu görmüyor musun? Helikopterler var.
Bu bölümü istemek istemiyorum.
Tamam.
İstediğim bir yer bir şey yapsam. Bu bölümü istemeyeceğim ben.
Hayır öyle bir seçenek yok. Biz birlikte oyun oynuyoruz. O zaman hiç oyun oynayamayız. Birlikte. Hep birlikte. Tamam bölüm bitti, Minecraft'a geçeriz.
Ama babası yoğuyor, şey yapıyordu.
Hayır. Biz babasıyla oğluyuz babacığım.
Bir kere, bir kere diğer, bir kere bir tane çocuk gitmişti.
Tamam. Gel izle izle bak bak ne yapacağız? Ne yapacağız? Bir bak bir bak.
Sonra gelmişti. Babası da öyle yapmıştı.
Öyle yapmayız. Biz hep birlikteyiz.
Gitmişti gelmişti.
Ama biz onlar değiliz.
Azıcık gidiyor geliyor böyle.
Hayır, biz öyle değiliz. Hep birlikteyiz. Biz baba gücü değil miyiz? Deniz düşeceğim senin yüzünden ya. Hep konuşturuyorsun beni. Dikkatimi dağıtıyorsun ya. Aa.
Evet. Dikkatimi dağıtıyor.
Geçtik bunu da. Hayır. Son bölüm. Bak bu son bölüm. Bundan sonra seninle oynayacağız. Tamam mı?
Ben de tonight steak.
Bunlar mı düşecek? Biz birinci mi olacağız?
Evet, biz kıyar oynayacağız.
Biz K oldu. Bak final round. Bak bu son bölüm. Final round yazıyor yukarıda.
Geçersek kıyak fight diyelim.
Evet. Geçersek K kıyameti yiyeceğiz. Geçemezsek bizim ısıracak.
Geçersek, geçersek ben seni yutacağım.
Ben çok büyük. Nasıl yutacağım ya?
Isıracağım eğer kestim yuttum, kestim yuttum.
Tamam dur hadi oynuyoruz. Ne yapıyoruz şimdi bilmiyoruz. Hadi gidiyoruz. Gel lan buraya. Atayım mı şuraya? Ya hızlandık. Hello, lo, lo, güzel ya bir esmer. Ya tam robot var. Biz yarım robotuz, o tam robot bak. Üç kişi düşmüştür oğlum. Beni bırakın, beni bırakın, beni bırakın, bırakın, bırakın. Nasıl düştüm ben ya? Düşmedim ki ben. Neyse bitti. Dördüncü olduk babacım. Hadi bay bay yapalım.
Düştük.
Bay bay yapalım. Bay bay.
Bye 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 bye.